Z kuşağının %70'i altın, %30'u dövizde birikim yapıyor. Finansal kararlarda ebeveyn etkisi dikkat çekici derecede yüksek.
Sizin için güvenli liman hangisi?
Altın.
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 Altın yani.
Yüzyıllar boyunca güvenli liman olarak görüldü. Gençlerin de güvenini kazandı.
Bizim için bence şu anda en güvenli liman tabii ki de altın. Hepimiz için öyle.
Bana göre altın daha güvenilir geliyor. Diğerleri çok açıkçası güven vermiyor bana.
Yeni fırsatları kovalayan gençler birikim ve yatırım konusunda geleneksel yönteme başvuruyor. İlk tercihleri ise altın.
Altın tabii ki daha güvenli bir yatırım aracı.
Altın bence daha mantıklı olur ya, bu aralar yükselişte zaten.
Altın bence en iyi yatırımdır yani.
Altın her geçen gün değer kazanıyor, rekordan rekora koşuyor. Hal böyle olunca yatırımcının da iştahını kabartıyor. Kripto paraya yönelen gençlerse artık güvenli liman olarak altını tercih ediyor.
Altın tabii ülkemizde vazgeçilmez bir dönem herkesin altın olmuştur.
Performans çok iyi ama yani en güvenli liman altın olarak hala görünüyor tüm dünyada bu okey ama risk iştahımız gereği biz kripto taraftar tercihiz.
Araştırmaya göre gençlerin %70'i altın, %30'u döviz ve %25'i mevduat gibi varlıklara yatırım yapıyor. Hisse senedine yatırım yapan gençlerin oranı %3 iken kripto yatırımı yapanların oranı ise %6 civarında.
Bunun için kuyumcuyu mu veya bankayı mı tercih ediyorsunuz?
Evet, ben her zaman güvenilir olarak bankaları görüyorum. Kuyumculardan tabii fiziki altın alacağımız zaman kuyumcuları tercih ediyorum.
Kesinlikle bankayı tavsiye etmem tabii ki de, kesinlikle kuyumcu.
Kimi kuyumcudan alıyor, kimi bankadan altın hesabı açtırıyor. Gençler finansal kararlar alırken en çok ebeveynlerine danışıyor.
Ailemden, çevremden falan.
Babamdan alıyorum abi, ailemden alıyorum yani.
Şöyle, benim annem bankacı. Ondan, yani onun görüşleri benim için çok önemli.
Ailemden tavsiye alıyorum tabii ki altın için de.
Aileme örnek alıyorum.
Mesela yakın çevremden, ailemden, arkadaşlarımdan falan, abimden falan aldığım tavsiyelerle altın alıyorum kenara, dolar alıyorum.